Siz şimdi yatın dinlenin. Sabah çok erken kalkıp gideceğiz.
Sen nerede kalacaksın?
Bu oteldeyim ben de. Bu katta, hemen koridorun başındaki odadayım.
İyi ki geldin Tahsin oğlum. Perişan olduk biz, mahvolduk. Bizi bu halde yalnız bırakmadın. Nasıl ödeyeceğiz hakkını yavrum?
Aşk olsun anne, o ne biçim söz? Ben de sizin çocuğunuz değil miyim?
Leyla doğum yaptı.
Biliyorum. İner inmez aradım, aldım haberi.
Kızım ne halde kim bilir. Evladım.
Fikret yanında, merak etmeyin. Bebek de Leyla da çok iyilermiş.
Bana en çok ihtiyacı olduğu zaman da yanında olamadım. Buralarda çaresiz kaldım böyle. Hemen gitmenin imkanı yok mu Tahsin? Vakit kaybetmeyelim çocuğum.
Yok anne, sabah için aldım bileti.
Ah, kuş olup uçabilseydim. Kızımın yanına gidebilseydim. Elini tutabilseydim. O beni ister şimdi, annesini ister yanında.
Tamam, tamam, gideceğiz yarın.
Talihsiz kızım benim. Neler göreceği varmış, ne dolmaz çilesi varmış.
Tamam, tamam, tamam.
Keşke cep telefonuyla resmini çekseydiniz Ahu'nun.
Vallahi hiç aklıma gelmedi. Tüh! Bak çocuk bizden akıllı. <laughs>
Ayşe, sen yat artık ablacığım, çok geç oldu.
Uykum yok.
Aa, heh.
Aa, saat 2 yapmışız.
Oo.
O kadar oldu mu hiç farkında değilim.
Emir gelince vaktin nasıl geçtiğini anlamadın tabii.
Hadi kalk Ahmet, kalk gidelim biz. Çocuklar da yatsınlar. Hadi.
Hadi bakalım. İyi, iyi, rahat rahat uyuyor.
Heh, iyi.
Bir şeye ihtiyacınız olursa çekinmeyin, arayın. Hemen koşar gelirim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sen kalıyor musun?
Kalayım. Necla'yı yalnız bırakmayayım ben.
İyi.
Hadi yavrum, hiç rahatsız olmayın. Biz çekeriz kapıyı.
Hadi.
Heh.
Olur mu?
Allah rahatlık versin.
Size de.
Aman yavaş. Uyandırmayalım Ali Rıza Bey'i. Emir, sen nasıl gideceksin oğlum bu saatte? Bizde kal istersen.
He.
Yok yok, giderim ben taksiyle.
Sen bilirsin.
Hadi.
Hadi.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Size de.
Sabah erken gelirim ben.
Tamam.
İyi geceler Emir. Görüşürüz.
İyi geceler.
Gidince ara. Merak ederim.
Bir an önce evlenelim de şu vedalaşmalar bitsin artık.
Sabret, az kaldı. 29 Aralık'ta imzaları atıyoruz.
29 Aralık.
Az kaldı. Sayılı gün, çabuk geçecek.
Geçerken bizi değiştirmeyecek değil mi?
Ne demek bu şimdi?
Korkuyorum Sedef. Belki bunu yine söylüyorum diye kızacaksın ama bu yeni durumun bizi nasıl etkileyeceğini düşünmeden edemiyorum.
İyi geceler.
Seni seviyorum.
Ben de.